Evet, Bismillah. 6. ayete geldik. İşte hem Müslümanlar hem müşrikler için ayrı mesajlar taşıyan, aynı olay ama farklı mesaj taşıyan veya diyelim ki aynı ayetler fakat farklı mesaj taşıyan bir bölüm var. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feala rabbuke bi'ad. Ad'e Rabbinin ne yaptığını biliyor musun ya da görmedin mi? Bilmiyor musun ya da görmedin mi? Esas görmedin mi şeklinde. Fakat Araplar hani görmedin mi ye bilmez misin şeklinde de bu manada da ifade ediyorlar. Dolayısıyla iki şekilde de anlaşılır. Sonuç aynı. Biz biliyoruz ki yani Elem tera dediği zaman ilk muhatap Resulullah'tır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ad'ı görmediğini biliyoruz. Dolayısıyla bizzat gözünle görmedin mi şeklinde değil, nihayetinde hikayeleri anlatılan, insanların bildiği, Arapların konuştuğu Ad kavmiyle ilgili bilgin yok mu? Yani bilgin var. Nihayetinde sen onları biliyorsun. Ve dolayısıyla Mekke müşrikleri de onları biliyor. Ad kavmi iri cüsseli, kuvvetli bir kavimdi. Ve onlar çeşitli yerlere binalar, alametler dikerlerdi. Allah'ın verdiği o güç, kuvvet cüsseleriyle başkalarına zorbalık yapar, onlara zulmederlerdi. Onlar da Mekkeli müşrikler gibi biz istediğimizi yaparız, güçlüyüz, kuvvetliyiz. Mekkeli müşrikler de derlerdi ki biz Mekke'deyiz, Allahu Teala'nın mukaddes kıldığı beldenin ehliyiz, savaşçı insanlarız. Ticaret, dünya ticareti bizim elimizden geçiyor. Dolayısıyla biz güçlü ve kuvvetliyiz. İşte onlara Ad kavmini Allahu Teala örnek veriyor. İrame yani İrem, biz hep deriz İrem bağları. İrame yani Ad'ın, İram Ad'ın bir kolu olabileceği gibi bununla ilgili rivayetler var. Onların oturduğu belde de olabilir ya da onların diktiği çeşitli alametler olabilir. Zâtil imad. Bu imad bir şekil direk diyebiliriz. Dolayısıyla bu imad hani deniyor ki işte onlar bedeviydi de deniyor. İşte bedevi oldukları için çadırlar için direkler dikerlerdi. Çadırı kurabilmek için gerekli bu. Yine onlar çeşitli yüksek yerlere ki bu Allah-u Alem daha uygun gibi alamet olacak çeşitli binalar yapıyorlardı ki buraya da kullandıkları çeşitli sütunlar vardı. İşte dolayısıyla Allah-u Teala onlara dikkat çekmiştir. Çeşitli rivayetler var. Bu rivayetlerin bir kısmı tamamıyla uydurma ama böyle bir yerin ayetten zaten elleti o öyle bir yer ki Lem yuhlak yaratılmadı misluha onun gibisi fil bilad, bilad beldelerde, yani memleketlerin hiçbirinde onun gibisi yaratılmadı. Dolayısıyla belki o rivayetlerden bir tanesinde işte uzun yıllar kral şeyi olmayan, yani cenneti duyuyor. Cennetin vasıflarını anladıktan, bildikten sonra onun benzerini yapacağım diyor Allah-u Alem. Ve nihayetinde bir şehir kuruyor ve rivayetlere göre o şehre bittikten sonra gitme, halkla beraber giderken Allah-u Teala oraya bir felaket gönderiyor ki bununla ilgili yine farklı rivayetler var. Çok önemli değil ama Allah-u Teala onları helak ediyor. Mekke müşriklerinin bildiği bir helak söz konusu. Dolayısıyla Allah-u Teala onları helak etmiş ve bu onlar için tehdit, Müslümanlar için de bu Mekke müşrikleri gözünüzü korkutmasın. Nihayetinde böyle Ad kavmini nasıl Allah-u Teala helak ettiyse bunları da dilediği zaman helak edebilir. Siz dininize dört elle yapışın, yaşayın ve davanızı sürdürün. Bu aklıma şeyi getiriyor. Şimdiki Suud yönetimi biliyorsunuz mukaddes beldeleri işgal etmiş. Tarihi isim itibariyle Arabistan olanı kendi ailesinin malı mülkü gibi Suud, Suud'a ait, Suudi Arabistan şeklinde isimlendirmiş bir zorba yönetim var şimdi. Bu tağuti düzen şimdi bir şehir planlıyor. Hatta planlıyor derken planıyla beraber temellerini atıp imal etmeye, inşa etmeye başladılar. Bu 2 kilometre eninde 170 kilometre uzunluğunda bir yer olacak. Yaklaşık olarak 9 milyon insanın yaşayabileceği yer olacak. Tam modern küfrün her çeşidinin yaşanabileceği bir yer olarak düşünülüyor. Bununla ilgili bir çeşit görseller internette paylaşıldı. 500 milyar dolar Türkiye'nin ihracatının tam bir yıl ihracatının iki katı. Yani Türkiye'de 80 milyon, 85 milyonluk bir nüfusu olan böyle bir ülkenin 2 yıl boyunca dışarıya sattığı malların tamamı kadar, yani 502 yıllık ihracat kadar bir yatırım yapacaklar. 2030'da 1,5 milyon kadar insan oraya yerleşebilecek. The Line ismini verdikleri bir şehir ve bu şehrin simgesi bir anlamda Kabe'ye nispet edercesine, sanki Kabe'nin karşıtı gibi, Kabe'ye benzer ama tam Kabe gibi değil bir şey var, yapı var. Dolayısıyla o da oranın simgesi. Yani adeta nasıl ki İrem şehrini kurduran Şeddat cennete karşı, yani bir cennet varsa ben de burada bir cennet yaparım diyorsa, bunlar da Kabe varsa biz de onun veya şey gibi Ebrehe gibi biz de onun dengini yaparız, dikkatleri buraya çekeriz şeklinde bir çalışma var. Tarihin her dönemde işte böyleleri gelmiş gidiyor ve biz bu ayetleri okuyoruz ve biliyoruz ki bunlar eninde sonunda İrem'de olsa, bunlar Firavun, Mısır'daki Firavun da ve ordusu da olsa, Semud da olsa nihayetinde Allah-u Teala onları helak edecektir. Dolayısıyla biz de bugün aynı durumları görüyoruz. Bizim olduğumuz memlekette de zaten biz bunları görüyoruz ve adamlar bu tür yapıları veya şöyle diyelim modern zamanın getirdiği kazanımları kullanarak İslam'ı, Müslümanları aşağılıyorlar ve bununla Müslümanlara üstünlük taslamaya çalışıyorlar. Oysa ki dünyada, ahirette Allah'ın. Evet, sonra ikinci sırada bahsettiği Semud kavmi ve semudellezine câbus sahra bil vâd. Onlar Semud ki vadilerde taşları oyup ve nasıl diyelim taşları bir anlamda kesip oyup demek Allah alem daha doğru yapılar inşa ediyorlardı. Şimdi bunlarla ilgili yine birçok rivayetler var. 1700 kadar şehir inşa ettiklerine dair belki abartılıdır ama şimdiki kalıntılara bakıldığı zaman ben bunların fotoğraflarını gördüm. Hatta bizim bir arkadaşımız gitmiş, bizzat kendisi çekmişti o fotoğrafları. Bakıyorsun ki yapılar sapasağlam duruyor ama içindekiler yok. İnsanoğlu böyle yapar, deprem yıkamaz der. Yıkılmaz ama kendisi yıkılıp gider. Ama günümüzdeki o hani bir şekil işte çağdaş yapılara baktığımız zaman mesela deprem 11 şehri neredeyse yerle bir etti birçok yapısını, öyle diyelim. 50 binden fazla insan öldü. Bir de bakıyorsunuz binlerce yıl önce yaşamış bu insanlara. Bunların yaptıkları binalar duruyor. İşte insanoğlunun bir öyle hali var, bir böyle hali var. Ama ister yaptığınız bina yıkılsın, isterse yıkılmasın. Nihayetinde sizin gününüz dolduğu zaman kader açısından sizin eceliniz geldiğinde orada bir saat ileri ya da bir saat geri alma imkanınız yok. Onun için yaptığımız yapılara dikkat edip dikkatlice bakmamız lazım. Bizi bunların aldatmaması gerekir. Ama buradaki mesaj itibariyle kafirlerin bu tür güçlerini gösterir alametleri bizim gözümüzü korkutmamalıdır. Evet, Semud da böyleydi. Sonra Firavun'dan bahsediyor. Ve Firavune dil evtad. Firavun da kazıklar sahibi. Bu kazıklarla ilgili işte askerleri çoktu. Dolayısıyla onun için öyle denmiş deniyor. Ya da İşte kendisi insanlara kazık dikerek insanları ona bağlıyordu. Hatta Asiye'ye ve Maşita'ya o şekil işkence ettiğine dair rivayetler var. Ama Allah-u Alem bunun ehramlar olma ihtimali daha büyüktür. Çünkü firavunlar kendi güç kuvvetlerini bununla gösteriyorlardı. Ve bu diktikleri o kazıklar ki yere düşün sağlam olarak yapılmış, adeta çölün ortasına dikilmiş birer kazık gibi yüzyıllara meydan okumuş yapılardır. Dolayısıyla Allah en doğrusunu bilir ama bu kazık sahibi firavunlar nihayetinde bu şeyleri, piramitleri yapanlardır. Bu haliyle de Mekkelilerin, Mısır'a gidenlerin belki gördüğü yapılardı, bilmiyorum görüp görmediklerini. Ama en azından biz bugün bunları görüyoruz. Bu yapıların daha nasıl yapıldığını günümüz insanı keşfedememiş. Ben kendimi bildim bileli işte keşfedildi, şöyle yapmışlar diyorlar. Bir müddet sonra yok diyorlar, öyle değilmiş, yok böyle yapmışlar. Yani onların yapıları duruyor ve kendileri gitmiş. Allahu Teala Firavun'u, en azından Musa Aleyhisselam dönemindeki Firavun'un nasıl helak olduğunu biz biliyoruz. Kur'an'dan okuyoruz. اَلَّذ۪ينَ تَغَوْ فِي الْبِلَادِ. Beldelerde onlar bozgunculuk yapmış, tuğyan etmiş, asi olmuş, taşkınlık etmiş ve nihayetinde sonraki ayeti de okuyalım. فَاَكْثَرُوا ف۪يهَا الْفَسَادِ. Onlar da fesadı çoğaltmışlardı. Evet, bu kavimlerin hali buydu. Ve bu kıssaları Mekkeliler biliyordu. Onların fesat çıkardıklarını da biliyorlardı. Fesadı çoğalttıklarını da biliyorlardı. İşte Allah-u Teala onlara siz de fesat çıkarıyorsunuz. Fesat demek bir şekil sağlam olmanın, salih olmanın tam tersi. Bozuk olan, çürük olan, hasta olan, eksik olan her şey için bu kelime kullanılır. Dolayısıyla günümüz içinde bakıyoruz ki fesadın her çeşidi var. Tuğyanlık gösteren, tağutlaşan kafirler ekini ve nesli helak etmiş. Her açıdan insanı adeta insanlığından çıkarmak için her türlü yola başvurmuş. Üstelik bunu yapanlar kendilerini en medeni olan insanlar olarak gösterenlerdir. Tabiatın dengesini bozmuşlar. Yine bunlar güya tabiatı sanki kendi öz mallarıymış gibi düzeltme yolunda çeşitli planlar yapıyorlar. Yaptıklarıyla aslında bir başka sömürü kapısını açıyorlar. Yani bir yerde o tarafta şey var, ne diyelim, yangın var, insanlar kaçın derken diğer taraftan o insanların kaçacakları yere adeta kendi tuzaklarını kurmuşlar ve insanlar o tuzaklara hızla koşuyor. Bunlar yalan üstüne yalan uyduruyorlar. Onun için Müslümanların bunlara aldanmaması lazım. Cahiliye bizi Avlamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bütün cazibeleriyle bize hitap ediyor. Ve bir noktada biz bunların etkisinde kalabiliyoruz. Yani bunu anlayabilmek gerçekten zordur çoğu zaman. Çünkü zihin dünyamıza hitap edip de bozdukları zaman doğruyu anlayamayabiliyoruz. Mesela onların yaşamı bize çok daha tatlı, çok daha iyi gelebiliyor. Onlar ev yaşantısı nasılsa biz de öyle sanki daha iyi gibi geliyor. Onların aile yaşantısı sanki bize daha iyi geliyor. Sanki onların kadınlara verdiği haklar, hani bir şekilde İslam'ı o şekilde yorumlayabilir miyiz diye bakıyoruz. Ya da erkeğe verdikleri konumu o şekil yorumlamaya kalkabiliyoruz. Ya da çocuklara eğitim veriyorlarsa verdikleri eğitimi biz de hani bize cazibeli geldiği için biz de öyle yapsak gibi bakabiliyoruz. Veya bir bakıyoruz ki işte İslam ekonomisi dendiği zaman sanki İslam'ın temel prensipleri yokmuş gibi bu onların etkisinde kalarak ha şu şöyle de oluyormuş ya da böyle olmalıymış gibi bakabiliyoruz. Yani Müslümanların cahiliyeye yenilmemesi için bu ayetleri doğru okuması lazım. Bunlar helak olucu fesadi şeylerdir. Bunlar onların çıkardığı fesatlıktan öte bir şey değildir. Dışı makyajlı, içi fesattır. Onun için bu fesadı, yani bozuk olan düzen, cahiliye ve onun her pisliği, her türettiği şey bizim için zehirden başka bir şey değildir. İşte Rabbül Alemin böyle örnek verdiği bu o geçmiş cahiliye ile ilgili ayetlerinde devam ediyor. فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْتَ عَذَابٍ. Azap, senin Rabbin onlara azap kamçısını indirdi. Daha doğrusu döktü gibi. Yani azap kamçısı burada tabii ki ifade Arap dili itibariyle bir mecaz. Ama şöyle bir şey var. Evet, bir kamçı veya kamçılar arda arda gelen birkaç kamçı, öyle de anlamak mümkün. Allahu Teala bir azap kamçısını vurdu. Bir azap kamçısıyla Firavun gitti. Ad gitti, Semud gitti. Ama ahiret azabı bir kamçı değil. Daha büyüktür. İşte bu Mekkeliler için çok büyük bir tehditti. Allah-u Teala Müslümanlara da böylece onları dünyada helak etse dahi ahirette kurtuluşları yine olmayacak. Allah onları hesaba çekecek. Dolayısıyla onlara ahirette de azap edecektir. İnne rabbeke Lebil mirsad. Evet, ilk ayetleri okuduğumuz zaman ve ilk yemin ayetlerini okuduğumuz zaman dedik ki bunların cevabı bu ayet. Rabbin gözetlemektedir. Dolayısıyla hiçbir şey başıboş değildir. Allahu Teala onu kendi haline bırakmış değildir. Bizim her amelimizi Allahu Teala görüyor, bakıyor ve nihayetinde onları günü geldiği zaman değerlendirecek. Eğer bunlar ibadetse, haksa Allah-u Teala onun karşılığını öyle verecektir. Yok eğer isyansa o zaman onun karşılığı onun dengi neyse o olacaktır. Onun için Müslümanın kendisi açısından bu ayeti anlaması demek takvaya gitmesi demektir. Her an Rabbim gözetlemektedir. Yaptığı kişisel amellere bakar. Gece olsa, gündüz olsa, binanın içinde olsa, dışarıda olsa, nerede olursa olsun Allah onu gözlüyor, gözetliyor. Diğer taraftan dava açısından bakarsak, bütün yeryüzünün hepsi birleşse Allah dilemedikten sonra hiçbir şey olmaz. Bir zarar gelmez, bir ziyan gelmez. Onun için İslam davasını güden insanların bu ayeti anlaması lazım. Allah gözetlemektedir. Hem düşmanları hem Müslümanları. Ama tabii ki Allah-u Teala sebepler dairesinde dünyada bir imtihan alanı, dünyayı bir imtihan alanı olarak takdir etmiş. Dolayısıyla burada elbette ki Müslümanlar çeşitli sıkıntılarla karşılaşacak. Zaten bir insanın iyi mi kötü mü olduğu, sağlam bir inanca sahip mi değil mi, takvalı mı değil mi, işte Allah'ın verdiklerini yine Allah'ın yolunda verir mi vermez mi, Allah'ın davasını güder mi gütmez mi? Bunun için illaki belli imtihanlardan geçmesi lazım.